30 dakikadan herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi karşımıza Profesör Doktor, siyaset bilimci Mehmet Efe Çaman var. Efe Hocam merhaba.
Merhaba Erkam Bey.
Bugün yağdı gürledi Kemal Kılıçdaroğlu grup toplantısında. Bayağı ağır konuştu. Şerefsizler, be alçaklar dedi. Dümdüz gitti. Dümdüz giderken de SADAT ve paramiliter artıklarına sesleniyorum dedi. Neydi mesele? Şuydu. Kılıçdaroğlu Uğur Dündar'ın bir programına, bir televizyon kanalında TV100, 101 mi bir televizyon kanalında röportaj verdi. O röportajı esnasında Sadat'ın reklamı çıktı. Ve yüzü maskeli, elinde silahlı tiplerle birlikte bir reklam çıktı ve Kılıçdaroğlu bugün işte bu konuya ayırdı. Dedi ki son uyarılarını yapıyorlar akıllarınca dedi. Yeni bir şey değil, uzun zamandır yapıyorlar bu tehditleri dedi. Şimdi bu kürsüden bu çetelere, mafyaya ve paramiliter yapılara seslenmek istiyorum. Be gafiller, be şerefsizler, be akılsızlar, be müptezeller, be çakallar. İyice demek öfkelenmiş vaziyette. Siz mi beni korkutacaksınız dedi ve şöyle devam etti. Silahlı insanların olduğu reklamda güya beni tehdit ediyorlar. O resimdeki mesaj net. Sizin için geliyoruz diyorlar. Vatandaşımızın ne olup bittiğini anlamasını istiyorum dedi ve şu cümleyle bitirdi. Önce benimle konuşup anlaşmak istediler. Kapıyı yüzlerine kapattım. Bir sonraki aşamaya geçtiler dedi Kemal Kılıçdaroğlu. Özetle bu konuyla ilgili Efe Hocam. Evet, şimdi bir sonraki aşama dedi. Tehditlerden bahsediyor Kılıçdaroğlu. Ne diyorsunuz? Şimdi SADAT bir teklifte teklifte bulunmuş, anlaşmak istemiş. Kılıçdaroğlu ise hayır demiş. Bu nasıl bir anlaşma, nasıl bir teklif olabilir?
Şimdi belirli noktaları zannediyorum analiz etmemiz lazım. Ben bu anlaşma teklifinin birebir Sadat'tan geldiği kanaatinde değilim. Çünkü SADAT bir rejim aparatı. Yani SADAT rejimin paramiliter aparatı, kendi adına bir iş yapamaz. SADAT tepedeki insanlara bağlı, yani Erdoğan'a ve onun güç paydaşlarına bağlı olarak hareket ediyor şu aşamada. Muhtemelen Kılıçdaroğlu'na belirli tekliflerle geldiler. Yani Kılıçdaroğlu bunları reddettiğini söylüyor. Sıkıntı şurada. Türkiye siyasetinde hiç kimse açık seçik, işte tarih vererek, alıntı yaparak net bir şekilde konuşmuyor. Herkes üstü kapalı konuşuyor. Yani bu bakın Kılıçdaroğlu gibi en tepede ana muhalefetin lideri olan, Altılı Masa'nın en önemli etkin kişisi olan Kılıçdaroğlu için de geçerli. Diğer siyasi liderler için de geçerli. Hatta Sedat Peker'e kadar veya başka türlü işte bu rejimle ilgili itiraflarda bulunan insanlara kadar. Ya kimse bizim sanki toplumda, Türkiye toplumunda böyle üstü kapalı, üstü örtülü şifrelerle, işte bir takım analojilerle, bir takım benzetmelerle falan bir konuşma hastalığı var.
Bu neden böyle oluyor?
Bilemiyorum.
Antiparantez hani gireyim bu konuya. Yani üstü kapalı,
İnanın yani inanın bilmiyorum ben bunu neden böyle. Ya ben şimdi mesela şöyle bir şey söyleyeyim.
dediğiniz gibi genel bir bu.
Hani bana
Böyle genelde böyle.
evet ve bu çok değişik bir şey.
Bir açıklarsam falan.
Şimdi mesela bakın şöyle düşünün. Şimdi bu olayın İsveç'te veya Almanya'da veya Kanada'da olduğunu düşünün böyle bir olayın. Yani şimdi koskoca ana muhalefet partisi liderine eğer birisi yasa dışı veya şaibeli veya etik olarak, ahlaki olarak düzgün olmayan bir teklifle geldiyse ne yapar muhalefet lideri? Bunu basınla paylaşır, bir basın toplantısı düzenler. Bunu mecliste milletvekilleriyle paylaşır. Bunu toplumla paylaşır çünkü bu yanlış bir şey. Yani bunun paylaşılmaması için bir sebep yok.
Suç unsuru bir şey varsa da savcılığa gider. Savcılığa başvurur.
Tabii ki. Hayır, şimdi diyelim ki savcılığa başvurmayı anlamlı görmüyor. Türkiye'nin şu anki reel koşullarında savcıya gitsem de savcı sonuçta işte biliyorsunuz adalet mekanizması siyasetin köpeği haline gelmiş. Adliye siyasetin köpeği olmuş Perinçek'in dediği gibi. Hadi varsayalım oraya gitmiyor. E kardeşim Halk TV'ye gidersin. Meclisteki grup toplantında açıklarsın. Ne bileyim yani bir basın toplantısı düzenlersin. Tweet atarsın. Paylaşırsın. Bir belge geldiyse belgeyi paylaşırsın. Bir telefon konuşması geldiyse o telefon konuşmasının özetini verirsin. Yani insanları bilgilendirirsin. Seni kim aradı? Kim seninle kontak kurdu? Ne dediler? Bu çok önemli. Çünkü sen bunu yani bu böyle gelişi güzel geçiştirilebilecek bir şey değil bakın. Ana muhalefet liderini tehdit eden bir durum var. Yani adama bir teklif yapıyorlar ve bu teklifi reddediyor. Çünkü teklif gayrimeşru, gayri ahlaki, gayri yasal.
Biz de o zaman buradan çağrıda bulalım Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Evet.
Açıkla. Neydi bu anlaşmak istedikleri şey?
Evet.
Teklif neydi? Neye hayır dedin? Bunu bütün milyonların bunu bilmesi lazım. Hakkı. Herkesin hakkı bu.
Aynen.
Peki burada bütün bunu tabii Kılıçdaroğlu'nun bu ifadesini, ana muhalefet parti liderinin bu gerçek olduğunu kabul ederek fikir yürütüyoruz.
Aynen. Aynen.
Yani şimdi daha önce de Kılıçdaroğlu biliyorsunuz Sadat'ın önüne gitmişti.
Evet.
Orada 7-8 ay önce Sadat'ın önüne gidip orada açıklamalar yapmıştı ve tabii ve dedi ki orada Sadat gibi kuruluşlar kim olursa olsun seçimi gölgeleyemeyecek, seçimin güvenliğini sarsacak herhangi bir şey olursa sorumlusu burası ve saraydır dedi.
Hatırlıyorum. Hatta program yaptık sizle. Yani o gün programda da konuştuk bunu. Evet.
Sadat'a işaret etti. Orada bir gol yemişti. Yani bu kaleden topu böyle bir reklamla çıkarttı anladığım kadarıyla Sadat.
Evet.
Ve Sadat'ın Yöneticisi de CEO'su da Melih Tanrıverdi. O babasının oğlu. O geçti şu anda şeye.
Evet.
Bunu özellikle biz dedi Kılıçdaroğlu'nun programının altına o reklamı koyduk dedi. Rastlantı değil dedi. Biz bilerek koyduk dedi.
Evet.
Açıklama yaptı.
Şimdi bakın bir şey söyleyeyim mi? Türkiye çok tehlikeli bir yolda. Bakın bunu ben bir uyarı olarak söylüyorum. Bir siyaset bilimci. Benim görevim analiz yapmak. Ben bütün farklı ülkelere baktığım zaman da aynı mantık silsilesiyle, aynı bilgi dağarcığıyla konuşuyorum. Türkiye çok sakat bir noktada. Ya bu normal bir şey değil. Bakın rejimin bir kere bir paramiliter aparatı var. Bu adamlar Suriye'ye silah satıyorlar, Libya'ya asker gönderiyorlar, cihatçılarla diyalog halindeler. Yani çok sakat işler yapıyorlar. Mesela suikast eğitimi falan veriyorlar. Yakın dövüş, gayri nizami ve gayri nizami harp eğitimi veriyorlar. Ve bu adamlar 15 Temmuz'da rol oynadılar. 15 Temmuz'da bu halka, halkın bir bölümüne ağır silahlar falan dağıtıldı. Yani bunları analiz edelim bu programda biraz. Ve bakın ben şunu söyleyeyim. Bu Melih Tanrıverdi'nin bu açıklaması tek başına bir meydan okuma değil. Melih Tanrıverdi kim ki? Melih Tanrıverdi emekli bir Tuğgeneral'in oğlu. Bu emekli Tuğgeneral de orduda İslamcı kimliğiyle bilinen, kifayetsiz olması ve İslamcı kimliğinden dolayı yükseltilmeyen bir emekli edilmiş bir Tuğgeneral. Şimdi bu adamların bu kadar net bir şekilde koskoca Cumhuriyeti kurmuş olan, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı için böyle bir çıkışta bulunması tek başına kendi güçlerinin göstergesi mi? Bu zannediyorum herkes, aklı başında olan herkes diyecektir ki hayır, bu böyle bir şey olamaz. Yani bunlar bir yerlerden güç alıyorlar. Nereden güç alıyorlar bunlar? Bunlar rejimden güç alıyorlar. Bakın biz Türkiye'de çok ciddi bir rejim problemiyle karşı karşıyayız. Ve o yüzden söylüyorum, bu seçimlere girmeden önce bunlar çok sakat işler. Bakın Türkiye ciddi anlamda bir iç savaşa girecek eğer böyle devam ederse. Yani bu adamlar sahaya inmeyi hayal ediyorlar. Bu adamlar seçimde başarısız olduklarını gördükleri zaman bir bahaneyle sahaya inip ana muhalefet liderini böyle bir tehdit nasıl edebilirsin ya? Böyle bir şey var mı? Ve bakın Kemal Bey çok sakin bir adamdır. Yani kolay kolay ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaklaşık 10 senedir, 15 senedir net Cumhuriyet Halk Partisi'ni izleyen bir insan olarak söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu kadar stresli ve bu kadar ağır konuştuğu bir konuşma hatırlamıyorum ben.
Evet, ilk defa ağır konuştu.
Yani çok büyük bir
Evet.
ihtimalle çok önemli bir done var. Biz bilmiyoruz bunu. Tekrar edelim, kamuoyuyla paylaşsın. Çünkü destek olmak istiyoruz kendisine. Yani bu normal bir şey değil bakın. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde ne kadar rejim bu kadar batmış olursa olsun, ana muhalefet partisinin lideri eğer kendisini güvende hissetmiyorsa burada korkunç bir durum var demektir. Adamcağız kendini güvende hissetmiyor. Bu çıkışın yapılmasının temel sebebi, bu meydan okumanın temel sebebi çok ciddi bir tehlike görüyor Kemal Kılıçdaroğlu burada.
Ve şimdi Melih Tanrıverdi tweetinde diyor ki bazen evdeki hesap çarşıya uymuyor değil mi Sayın Kılıçdaroğlu diyor.
Olaya bak ya, bu adam küstah, küstahlığın dışında bu cesaret nereden geliyor sizce?
Evet.
Yani bilmiyorum, bakın analiz etmeye çalışalım yani.
İşte sırtını dayadığı yerle saraydan geliyor tabii. Yoksa bu adam tek başına böyle bir şey diyemez.
Ben şimdi bir şey söyleyeyim mi? Birileri bir düğmeye basmış. Yani bir şeyin startı verilmek üzere düğmeye basılmış. Bu adam eline yetki almış. Belli bir plan program var ki bunu söyleyebiliyor. Yani Kemal Kılıçdaroğlu konusunda normal şartlarda böyle bir adamın, yani bu resmi sitelerine baktığınız zaman bir güvenlik şirketi. Ya böyle bir şirket, yani anlatabiliyor muyum? Eğitim veren, işte güvenlik eğitim veren bir şirket gibi gözüküyor. Ama biz ne olduğunu biliyoruz. Rejimin paramiliter organizasyonu. Şimdi normal bir güvenlik şirketi olsa, rejimle bir bağlantısı olmasa, bir işlevi olmasa.
Suikast eğitimi veriyoruz diyor.
Ya bu ne demek ya? Bakın Konya'da ve Tokat'ta Meral Akşener'in açıklamalarına göre, daha önceki açıklamalarına göre, ki eminim Sayın Akşener gene bu olayın üzerine bir takım açıklamalar yapacaktır. Ben bekliyorum. Konya'da ve Tokat'ta bu adamların belli arazilerde gayri nizami harp eğitimi verdiği, suikast eğitimi verdiği, bombalama eğitimi verdiği, kontrterörizm ve terörizm eğitimi verdiği. Yani bunlar normal bir iş değil. Bakın normal bir devlet bu tip eğitimleri kendi silahlı kuvvetleri bünyesinde kendi özel seçkin personeline verebilir. Ama siz böyle çıkıp özel bir şirket kanalıyla neydi belirsiz bir takım insanlara böyle bir eğitim veremezsiniz. Ben şimdi buradan şu soruyu sorayım. 15 Temmuz'da ağır silahlar dağıtıldı ve bu ağır silahların SADAT kanalıyla dağıtıldığı ile ilgili iddialar var. İnternetten tarayabilirsiniz. Yani vatandaşlarımız, bu programı izleyenler tarayabilirler, bakabilirler. Şimdi bakın böyle bir iddia var. Bu adamlar bu silahları nasıl dağıttılar? Nasıl seçtiler? Yani kime dağıtılacağını. Şimdi böyle şey değil bu yani. Hadi bir kamyon kasa, bir kasa işte silah götürelim. O gün yoldan geçen arkadaşları da işte selpak mendil veya simit dağıtıyormuşuz gibi dağıtırız. Böyle bir durum olmadığı aşikar. Yani kimse bu kadar saf değil. Şimdi bu silahlar belli listeler doğrultusunda dağıtıldı. Bu listeleri kim ve neden oluşturdu? Bu listeleri hangi sebeple oluşturdular? Yani 15 Temmuz'un olmayacağını biliyor, eğer 15 Temmuz gibi bir olayın olacağını bilmiyordularsa, yani farz edelim Erdoğan bilmiyordu 15 Temmuz'u. Bu listeleri nasıl oluşturdular? Tanrıverdi, o dönemde Adnan Tanrıverdi'ydi. Melih Tanrıverdi değildi Sadat'ın başında olan. Adnan Tanrıverdi hangi sebeple böyle bir listeler oluşturdu? Silahları seçti. Bu listelere göre silahların kime dağıtılacağını falan ortaya koydu. Şimdi Kılıçdaroğlu bunları muhtemelen biliyor veya bir takım doneleri var. Bizden daha çok bildiği kesin ana muhalefet liderinin. Yani devlet içinden bilgi akıyordur kendisine. İstihbarattan veya polisten veya başka birimlerden belirli kişiler konuşuyordur Kılıçdaroğlu'na. Şimdi bakın, Çok sakat bir durumla karşı karşıyayız. Kılıçdaroğlu bir suikastten veya kendisine karşı girişilebilecek bir fiziksel saldırıdan şüpheleniyor. Ya bu ne demek?
Hı hı.
Bakın herkesin bir düşünüp düşünmesi lazım. Eğer Türkiye'de Kemal Kılıçdaroğlu güvende değilse kim güvende olabilir? Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun güvende olmadığı bir ülkede seçim güvenliği nasıl sağlanacak? Ya seçimlere birkaç ay kaldı. Bakın geçen işte AKP sözcüsü çıktı dedi ki seçimler erkene alınacak. Yani erkene alınacağı ile ilgili ilk done geldi bize değil mi? Dün
Bahçeli bugün Mayıs dedi.
yani bakın Bahçeli bugün Mayıs diyor. Yarın ötekisi çıkar Nisan, Mart der, Nisan der. Yani şimdi seçimlere şunun şurasında hiçbir şey kalmadı. Bu kıştan sonra, bu kış bittikten sonra olay kopacak. Demek ki bu adamlar bir şeylere hazırlanıyorlar. Yoksa Melih Tanrıverdi'nin çıkıp hiç böyle ortada fol yok, yumurta yok, bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü diye bir laf vardır. Çıkıp Kılıçdaroğlu'nun programına böyle kendi inisiyatifiyle tehditkar bir yani bir reklam verip ondan sonra da bu reklamı bak biz sana adres olarak verdik ha. Yani bunu da böyle açık açık söyleyebilmesi bu nereden geliyor? Rejim adına konuşuyor bu adam. Rejimden bir görev almış.
Hı hı.
Çok tehlikeli yani.
Çok tehlikeli bir süreç ki kaldı ki Kılıçdaroğlu daha önceden de hani hep tehditler altındaydım dedi ve hani hatırlayın 2019'da saldırı linç girişiminde bulunuldu bir şehidin cenaze töreni sonrasında. Yani güpegündüz adamı yumruklarla adamı bayağı dövdüler falan. Şimdi bu birinci konuydu. Daha iki küçük konuya da girelim. Küçük değil ama Türkiye'nin acısı ifade edecek iki tane mahkeme kararı var.
Evet.
Bugün 2017 Diyarbakır Nevruz'da Kemal Korkut, o genç, o delikanlıyı öldüren polis, Nevruz kutlamalarında öldüren polisle alakalı ceza verilmesine yer olmadığına karar verildi.
Evet.
Elinde işte su şişesiyle koşarken arkadan vurmuşlardı. Bir de bugün yine yeni bir karar geldi. Gezi Parkı olaylarında öldürülen, dövülerek öldürülen, polis tarafından tartaklanan Ali İsmail Korkmaz. Onunla da alakalı mahkeme kararı çıktı ve ilgili polis memuru hakkında basit yaralamadan 7 ay 15 gün hapis cezası verildi.
Ki bakın bu hapis cezaları falan var ya, göstermelik birincisi erteleniyor çünkü. Hapse falan girmeyecek bunu yapanlar.
Tabii.
Bu iki olay da çok münferit diye geçiştirilebilecek olaylar değil. Bir sistematik var bu olaylarda. Sistematik nedir diye soracaklar şimdi. Yani ne olabilir? Bakın rejimin verdiği mesaj çok açık.
Seçimlerden önce eğer biz sahaya inersek ve bu sahada polis memurlarını falan işte devlet görevlilerini kullanırsak ve bunlar da çıkıp bizim istediğimiz adamları takır takır vururlarsa diyorlar. Bu mesaj bu. Yani iktidar bunu söylüyor, rejim bunu söylüyor. Bunu yapanlara, bu çıkıp bizim adımızı adam vuranlara hiçbir şey olmayacak, merak etmeyin diyor rejim şu anda. Bakın iki olay fiilen böyle, yani diyor ki
Fiilen böyle gösteriyor. 15 Temmuz'dan çıkarılan yasada da öyleydi. Bir takım halk ayaklanması, bir takım olağanüstü durumlarda işlenen suçlarda bir cezasızlık durumu var.
o sivillere yönelik dediğiniz doğru, onu siviller için ya o zaten ekstra, hani ben buna şey diyorum, Vahşi Batı Teksas kanunu, yani silahını al çık dışarı, işte bir nümayiş oluyor falan, takır takır vur insanları.
15 Temmuz'da
Ne oldu? İşte devlete karşı ayaklanıyorlardı. Yani 1970'lerde 1980'lerde ülkücülerin sahaya inip sağda solda işte solcuları takır takır vurmaları, kahvehaneleri basmaları bilmem ne, bu olaylara baktığınız zaman o dönemde çok skandal bir ifadesi vardır Süleyman Demirel'in. Bana bu memlekette sağcılar cinayet işliyor dedirtemezsiniz diyor. Bakın o bunun yanında ne kadar masum kalıyor. Bugün olan olay, bakın Demirel onu belli bir kontekste söyledi, bağlamda söyledi. Bugün polis memurlarına diyorlar ki arkadaş sen benim istediğim, benim hedef gösterdiğim insanların üzerine ateş edebilirsin veya onları darp ederek öldürebilirsin. Ne olacak? Hiçbir şey olmayacak sana, merak etme, hapse falan girmeyeceksin diyorlar yani. Yani bu çok sakat bir şey. Ve bunların hepsi Sayın Kılıçdaroğlu'nun olayıyla, bu iki olay birbiriyle bağlantılı. Bakın Sayın Kılıçdaroğlu'nun olayı buzdağının en dibi artık. Demek ki bundan evvelki bir zaman dilimi içerisinde kendisine bir teklif yapmışlar. Bu teklif hani böyle ya gel seninle yemek yiyelim, konuşalım, uzlaşalım teklifi olmadığı belli. Bu teklif tehditkar bir teklif. Bu teklif muhtemelen gayri ahlaki bir teklif. Yani Kılıçdaroğlu'na belki de CHP'yi sabote ettirecek veya Kılıçdaroğlu'na bu seçimleri sabote ettirtebilecek, saraya yarayacak, rejime yarayacak bir teklifle gelmişler. Bu belli.
Evet.
Kılıçdaroğlu bunu reddetmiş. Yani belli ki adamcağız zaten reddeder.
Hı hı.
Dürüst ve namuslu bir insan çünkü. Bunun üzerine çıtayı yükseltiyorlar şimdi. Ve bakın, evet.
Ve hala anlamadıysan işte mahkeme kararlarına bak diyorlardır. İşte şu andaki işte iki mahkeme kararından da anlaşıldığı üzere hiçbir şey yapılmayacak. Yani polisin öldürdüğüyle kalacak. Vatandaş öldüğüyle kalacak.
Aynen. Bakın şimdi ben size senaryoyu söyleyeyim.
Sen de öldüğünle kalacaksın.
Mesela Sayın Kılıçdaroğlu'nu desteklemek için çıkıp Taksim'de veya başka bir yerde bir destekleme gösterisi yapsa CHP'liler. O gösterinin içine de bugünkü bu işte bahsettiğimiz Sadat'ın paramiliterleri veya Milli İstihbarat Teşkilatı artık muhaberata dönüştü. Yani rejimin istihbaratı oldu artık. Böyle şey değil. AKP'nin kontrolünde.
Bunlar da çıkıp sahada iki tane, üç tane kopil adamlarına sanki göstericiler arasındaki insanlarmış gibi polise yönelik bir saldırı gibi bir şey senaryo ortaya koysalar. Polise halkın üzerine, o gösteri yapan insanların üzerine en brutal biçimde, en sert biçimde gitme yetkisini verecek. Ve o arada ölenler ölür, kalanlar kalır, yaralananlar olur. Rejim artık bunlarla ilgilenmiyor bakın. Ben size şunu söyleyeyim. Ya herro ya merro seçimi çünkü bu. Erdoğan iktidarı kaybedemez. Erdoğan'ın ortakları da iktidarı kaybedemez.
O zaman her şeyi yapabilir.
Ergenekoncularla tabii Ergenekoncuların iktidardan gitme lüksleri yok. Erdoğan'ın da suça bulaştığı için
Erdoğan'ı değiştirme lüksleri var. Yani Erdoğan'ı değiştirip yeni bir at getirirler ama Erdoğan için sıkıntılı bir süreç başlamış olur.
Erdoğan kadar rahat kullanılabilecek, vitrinde rahat kullanabilecekleri bir aday yok. Hem halkı ikna etme, yani kendi politikaları doğrultusunda halkı ikna etme bağlamında, hem de Erdoğan ellerinde, kafeslerinde.
Hı.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun mesela başkan olduğunu düşünün. Ha tamam, işte KHK'lılar konusunda bilmem ne, o da böyle çok net bir tavır alamıyor. Alamıyor şu anda veya almıyor. Yani CHP de çok böyle sütten çıkmış ak kaşık değil. Onların da bağlantıları var derin devlette. Ama Kılıçdaroğlu sonuçta bir bireysel anlamda dik durabilecek bir adam. Yani her konuda Ergenekon'a teslim olmayacak. Şimdi Ergenekon Erdoğan'ı ele geçirmiş vaziyette. Erdoğan'ın Ergenekon'un dışında, o kulvarın dışına çıkma şansı artık yok. Siyaseten bitmiş vaziyette Erdoğan. Yani Erdoğan için kendi çıkarları nedir kendi çıkarı? Yüce Divan'da yargılanmamak ve finansal çıkarlarını korumak. Ailesinin ve AKP'den beslenen sülüklerin finansal çıkarlarını korumak. O yüzden onu orada tutuyorlar şu anda.
Hı hı. Hı hı.
Yani Erdoğan'dan vazgeçmeyecekler, onu demek istiyorum. Niye vazgeçsin ki Erdoğan?
Evet.
Çok kullanışlı bir adam çünkü. Ya Erdoğan'dan o yüzden vazgeçmiyorlar.
Kullanışlı tabii. Buraya kadar iyi götürdü adam. Tabii. Peki.
Bundan sonra da çok iyi götürür.
Hı hı.
Sağlığı bozuldukça, beyni de dumura uğradıkça daha da iyi olur bu tip insanlar, böyle bu tip liderler.
Evet.
Çünkü çevrelerindekiler daha etkin pozisyona geliyor o zaman. Yani şu an Erdoğan'ın en son halini gördünüz mü siz?
Hı hı.
Mesela bu İsveç'le ilgili Manisa'da bir toplantıda İsveç'in bu Anayasa Mahkemesi kararını açıklıyor. Ya yemin ediyorum ölü balık gibi bakıyor. Yani dumura uğramış ölü balık gibi bakıyor. Yani akli melekeleri zinde değil.
Çok ilginç diyor.
Zinde değil yani bu adam.
Mahkeme kararını uyguluyor diyor başbakan diyor. O ilginç diyor falan yani.
Yani çok şey, tavırları normal mi ya? Bu şey gibi hani böyle emekli dedeler vardır, 90 yaşına gelmiş artık sağ solu belli olmaz. Kendi dünyasında yaşayan. Öyle bir noktaya gelmiş Erdoğan artık. Ama bakın bu yani ümitlendirmesin. Tam tersine diyorum, bu rejimi güçlendirici etki yapıyor. Çünkü Erdoğan'ın daha pasif olduğu noktada Erdoğan'ın vitrinsel fonksiyonu daha da belirgin hale gelecek.
Hı hı.
Daha tehlikeli olacak bu rejim, onu demek istiyorum. İşte bu Melih Tanrıverdi gibi adamlar yarın çıkıp bakın bir suikast bilmem ne falan yapsalar Türkiye karışır.
Evet.
Yani Türkiye hayal bile edemeyeceğiniz kadar kötü bir potaya girmiş vaziyette şu anda. O yüzden bu yoldan dönülmesi nasıl olacak ben artık bunu da tahayyül edemiyorum. Yani iş bu zıvanadan çıkma aşamasına gelmiş. Bakın bu adamlar, son bir şey söyleyeyim Erkan Bey, çok uzattım farkındayım ama.
Risk alma durumuna gelmişler artık. Yani normal şartlarda rasyonel insanların alamayacağı riskleri alacak kadar gözü karartmış vaziyetteler. İktidardan düşme riskleri yok çünkü. Yani şansları yok. Öyle bir, çünkü düştükleri anda meşru yasal zeminlerini kaybedecekler ve kendileri suçlu duruma düşecekler.
Hı hı. Tabii.
Anayasal çerçeveye Türkiye geri dönerse bu Melih Tanrıverdi gibi, Adnan Tanrıverdi gibi falan adamları dışarıda özgürce hayatlarını devam ettirmede ihtimalleri yok. Bunlar hapse girecekler yani.
Hı hı. Hele hele şimdi MHP'nin %7'nin altına düştüğü söz konusu anketlerde. MHP artık Erdoğan'a yetmiyor bu seçimlerde. O zaman ortalığı karıştırmak zorunda. Ya altılı masadan bir parti yanına geçecek veya işte dediğim gibi Sadat'tı, şuydu, buydu bir takım iç karışıklıklarla olağanüstü bir takım durumlara ülkeyi sokacak olabilir gözüküyor. Yani gözü kararttılar, risk alacaklar.
Bakın 2015 Haziran ve Kasım arası, yani 2015 seçimlerinde Haziran seçimlerinden Kasım'a kadar olan süreçte yaşananların çok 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 daha ağırı geliyor Türkiye'ye. Ben bunu buradan kendi siyasi analizim olarak not almış olalım bunu.
Hı hı. Hı hı.
Çok ağır bir döneme giriyoruz şu anda. Ve bakın bu ağır dönemin engellenme ihtimali şu an çok düşük.
Hı hı.
Bunun engellenebilmesi için rejimin yıkılması lazım. Muhalefet rejimi yıkacak hamleler yapmaktan hala imtina ediyor. Bu çok büyük bir hata.
Hı hı. Peki Efe Hocam, yayınımızın sonuna geldik. Teşekkür ediyorum. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.